Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Huawei ICT Academy Portalına nasıl kayıt olunduğunu ve sistemde aktifliğinizi nasıl gerçekleştirdiğini anlatacağım. Bunun için ilk önce Huawei Talent sayfasına giriş yapmanız gerekiyor. Burada Huawei Talent, Huawei Enterprise sayfasından giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede Login butonuna tıklayıp alt tarafta Register butonuna tıklıyoruz. Burada iki farklı şekilde kayıt olabiliriz. Bunlardan birisi telefon ile, diğeri e-mail ile kayıt olabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem e-mail ile kayıt olmanız, daha hızlı aksiyon alabilmeniz için. Önce bölgemizi Türkiye olarak seçiyoruz. Ardından e-mail adresimizi kullandığımız e-mail adresimizi yazıyoruz. Burada okul e-maillerinizi kullanmamanızı öneririm. Çünkü sürekli olarak bir bildirim almak istiyorsanız, Huawei ICT Akademi'nin fırsatlarından faydalanmak istiyorsanız aktif olarak kullandığınız bütün mailleri yazmanızı öneririm. Şimdi bir e-mail doğrulama kodu alalım. E-mail şu an gönderildi. Evet, şimdi e-mail doğrulama kodumuz geldi. Bunu buradan kopyalayıp yapıştırdıktan sonra bir kullanıcı adı belirlemenizi istiyor sistem. Bu tamamıyla size kalmış, istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Ali Bulut. Ayrıca burada bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Büyük küçük harf bir de özel karakter kullanmanız gerekiyor. Nokta, alt çizgi gibi. Şifremi belirledikten sonra bunu kabul etmedi. Peş peşe karakterler kullanmamızı istiyor. Bunlara da dikkat edelim.
Evet. Bunu da şimdi register olalım. Kaydımız gerçekleşti. Şimdi bunları da onayladıktan sonra artık biz bir Huawei ICT Akademi öğrencisiyiz diyebiliriz ama tam öğrenci değiliz. Öncelikli olarak bulunduğumuz üniversitelerde de okuduğumuz üniversiteye kayıt olmamız gerekiyor. Sisteme giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede kullanıcı adımızın olduğu yerde User Center butonu var. Buna tıkladıktan sonra açılan sayfada My Information kısmındaki bilgilerimizi doldurmamız gerekiyor. Öğrenci olduğumuz için Associate Student bölümünden öğrenci bilgilerimizi dolduracağız. Burada kırmızı yıldızla işaretlenmiş bütün ibareleri doldurmanız gerekiyor. Yine tekrardan country ülke seçelim, Türkiye. Burada My Academy kısmında üniversitenizi seçmeniz gerekiyor. Ben Yalova Üniversitesi'nde okuduğum için Yalova Üniversitesi'ni seçeceğim. Major kısmı sizin üniversitedeki bölümünüz. Ben buraya mühendis olduğum için Engineering yazacağım. Akademik yazmanıza gerek yok. Class, ben ikinci sınıf olduğum için ikinci sınıf, Student ID'nizi yazmanız gerekiyor. Okula başlangıç ve tahmini mezuniyet yıllarınızı da burada yazmanız gerekiyor. Yani 2021 Eylül'de başladım. Tahmini mezuniyet yılımda 2025 Haziran. Bu bilgileri doldurduktan sonra burada bir de first name kısmı var. Bunu da dolduralım. Ali Bulut olarak yazıyorum. Bunlar da dolu. Şimdi bilgilerimi kaydediyorum. Boş bir yerde. Ha, evet. Burayı da tam yazmamız gerekiyor. Mail adresimi tekrardan yazdıktan sonra bilgilerimi doğruluyorum şimdi. Evet, şimdi bu noktada okuldaki Huawei ICT Akademi eğitmeninizin sizin öğrenci olduğunuzu doğrulaması lazım. Bu noktadan sonra hocanızla iletişime geçip sizlerin onaylaması gerekiyor. Şu kısımda pending yazıyorsa herhangi bir problem yoktur. Artık sisteme başarıyla kayıt olmuşsunuzdur demektir. Sisteme kayıt olduktan sonra bir de aktif olmanız gerekiyor.
Öğrenci kaydımızı tamamladıktan sonra aktifliğimizin gerçekleştirebilmemiz için bir kursun quizini yapmamız gerekiyor. Bunu da Learning kısmına girdikten sonra e-learning kısmında herhangi bir HCIA kursuna girmenizi tavsiye ederim. Bu kurslarda quizler var. Mesela ben burada HCIA Cloud Computing kursuna gireceğim. Kursun açılmasını bekleyelim. Şimdi onun için önce kursa kayıt yapmamız gerekiyor. Bunun için enroll yapıyoruz ilk önce. Daha sonra continue diyerek kursu başlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar, her kursun belli bölümlere ayrılıyor. Her bölümün sonunda da bir quiz var. Mesela bu kursumuz bizim 10 bölümden oluşuyor. Her bölümün sonunda da bir quizimiz var. Ben ilk bölümdeki quiz'i çözeceğim. Burada quizlerden doğruluğu veya yanlışı ilk etapta önemli değil. Biz sadece amacımız sizleri sistemde aktif görmek. Huawei ICT Akademi'nin fırsatlarından bilgilenmeniz için bunu yapıyoruz. Daha sonra kursu bitirdikten sonra quiz'i rahatlıkla çözebileceğinizden eminim zaten. Şimdi Start Quiz dedikten sonra quiz sorularını açıyoruz. Ben şu an bunları rastgele işaretleyeceğim. Bu soruların bazıları tekli işaretleme, bazılarının multi answer cevapları var. Mesela şimdi bunları işaretleyelim. Bütün soruları tek tek böyle çözeceğiz. True false sorularımız da var. En son bunu da işaret. Quiz'i bitirdikten sonra submit diyerek quiz'i bitirdiğimizi onaylamamız gerekiyor. Burada bir sonuçta açıklanıyor. Hiç önemli değil bu. Şu an ben fail almışım. Önemli değil bu. Şu an sizin sistemde aktif olması için gerekli olan quiz'de çözdük. Siz başka kurslarda çözebilirsiniz. Ama kursun HCIA olması önemli. Quiz'e giriş yaptığınızı görebilmemiz için önemli. Çünkü bazı kursların quizleri yok. O yüzden HCIA'lara girerseniz daha iyi olur. Bu sayfayı aldıktan sonra yapmanız gereken herhangi bir işlem kalmıyor. Hocanıza gidip sizin aktifliğinizi onaylamanızı söyleyebilirsiniz. Hepinize başarılarla dolu bir eğitim hayatı diliyorum.